Oğlum burada saklanmaya çalışıyoruz da bunlar kapıyı kıracak he. Oğlum kapıyı kıracağım. Yeter. Oğlum kapı sağlam bir şey yaptım mı? Bunu atayım. Bu kapı açılana kadar vuracağım. Çık, çık. Alttan vuracağım. Olmuyor. Açın la kapıyı. Vallahi olmuyor ya. Yanlış yere. Beyler bu kapı açıldı. Beyler kapı açıldı. Lan sıkıştı. Kapı sıkıştı. Ah sıkıştı bari. İyi. Beyler ben hayır. Dur lan benim yanımda bir şey var. Dur. Dur şöyle cebimde. He. Bu. Lan yanlış yere. Dur lan bir tane daha var. Bir tane daha var da. He. Sen şey at. O gidiyor. Neyse. İçeriye girmeyi başardık da kapı oğlum içeridekiler öldü mü bilmiyoruz ki. Ah. La kapı mı bozuldu? Galiba öldüler. Evet öldüler. Yuppi. Biz geldik. Saldırın. Allah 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 Allah. Dur dur.
Aa. Kanka neye getiriyorsun? Aa. Abi ne oluyor? Ne oluyor ya? Hakikaten ne oluyor? Lan. Pat. Buraya bakın. Lan. Ha ha ha. Beyler bize saldır. Dur ben de çekeyim. O ne lan? Neyse. Saldırın. Geber. Oğlum bana nasıl saplattı lan? Bir taşta iki tuştan. İki kuştan. Allah. Sıra sana gelecek bir. Ha şimdi sıra sana geldi. Gel bakayım. Cici kuş. Sonra lan cici kuş. Ah. Mal kendisini öldürdü ya. Beyler başka bir tane kaldı mı? Oğlum beyler şunu birisini öldürsün ya. Oğlum ben boş oldum. Bari ben öldüreyim. Oğlum yaptım. Senin demişim. Gel. Kafada Neyse iyi. İyi işte. Bir dakika lan orada tezgahtasın oğlum siz. Baştan beri. Nasıl ya? Oğlum altınızda bomba var lan. Dur bir geriye çekil. Heh, bu kadar yeter. Altınızda bomba var. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Nasıl ya? Bomba mı var? Ya söyle bana. Basit lan. Tezgah kız. Hiçbir şey olmadı. Bekle bak. Hiçbir şey olmadı. Za. Şey bizim dedi, benim dedem tohum yapmıştı. Da kanka bak oğlum. Biraz altınızda bomba varken mi kardeş?
Yoksa patlat lan. Tamam lan ama bir taşta iki tuş deme. Diyeceğim. Deme lan. Oğlum ne diyor bu ya? Kanka bence bu da dalga geçiyor. Yani çıkarız bu da karnı ya. Evet oğlum, zaten bu bizden daha minik. Sen neden korkuyorsun ki, bu bizden minik. Biz de bunu patlatırız. Benim altımda bomba var. Vardır bir yıka. Tamam sen sizsin. La. Lan yanıyorum. Aa yanıyorum. Dur dur. Şu iyileştirmeyi size kullanmam lazım. Heh, cebimden düşmüş zaten. Ben hep cebimde taşıyacağım. Neyse. Zaten bunun da bir işi kalmadı zaten. Evet. Zaten enfekte olayını hala çözemedik. Silah hala vuracağız. Daha çok var ya. Evet. Çok var oğlum. Dur lan orada bende birisi var. Dur lan yanlış görmüş. Oğlum yanlış gördüm. Kanka ne haber? Yani az öncesini yanlış gördüm. Oğlum konuşmuyor, yanlışlıkla seni gördüm değil mi? Yapın oğlum. Abartma istersen ya. Yakışıklısın oğlum. Enfekte galiba. Allah! Paraziti gördüm. Kesin enfekte. Aa yanıyorum. Yanıyorum. Bir dakika, orada gerçekten birisini mi görüyorum? Lan sen bizden bile değilsin ya. Evet. Ve seni kılıçla son hamle yapmaya geldim. Ve kılıcımı gelene kadar bol oldu yani, çok kötü oldu. Yani gelene kadar kılıcım bol olması normal mesela. Ama seni öldürmeye gerek kalmamış çünkü. Çünkü sen yanıyorsun ya. Ya yanan zevkle izlin daha iyi ya.
Al bunu. Ya kendine kardeşim. Kaç. Demek arkadaşımı böyle öldürdüler. Yani hangi ben olsa dans yapmış, kaçmış, kendini iyileştirmiş. Böyle bir insan görmedim ben ya. Yani bu mızrağı hazırlamış, atmış, kendisi ateş o iyileştirmiş. Kendini iyileştirmiş. Arkadaşını da kurtardı. Ama zaten adam ölecekti ki. Başka şansı yok. Bir dakika. Sen kesin sen benim. Ben öldürdüm lan. Ne olmuş? Ulan seni şimdi yok etmedim bu yolda. Demek öyle. Mızrağı ben büyük bir partiden çaldım. Beni yok etmen ancak kulağına görürsün kardeş. Beni yok etmen için yani ver dünyada görürsün. Allah. Haha işteki mesela bu işte. Ben de bir şey olmasın. Ne var? Lan cebimden çıkmasa. Cebimden çıkmıyor. Ha, çıktı. Arkadaşların işte böyle oluyor. Kardeşim cebime alayım. İşte arkadaşlarım da böyle oluyor. Demek öyle. Demek öyle. O zaman böyle ölüyorlar mıymış? Bilmiyorum. Böyle ölmek gel lan buraya. Beni öldür yine canlanırım kanka. Çünkü iyileştirme iskilimin hazırlığı var kanka, çıkması gerek. Demek öyle. Lan iyileştirme iskilim nerede? Onu mu arıyordu? Hoppa, bu nedir sen? Hazırlamış kendisini. Ölüldü bir anda kayboldu. Hadi o çürüyerek gitti. Neyse.
Kılıcım böyle dursun. Zaten roketi melonlarla zor uğraşıyoruz. Başıma bu çıkmasın. Merhaba. Dur, sen bizdensin değil mi lan? Evet. Ben sizdenim oğlum, ben saldırmayacağım. Yani saldırmayacağım ama bir hediye vereceğim. Hediye bir şey vereceğim. Ne vereceksin? Çabuk ver. Al. Onun etrafta bir sürü var da. Neyse. Burada severiz. Bunları hemen öldürebiliriz yani. Yani melonlara karşı biz zaten bununla iyi idare ediyoruz. Sen idare edersin. Ederim oğlum, neden? Bir dakika lan, arkanda bir melon mu var senin? Ha ha ha, şimdi şimdi. İzle izle. Aa, yakalandım. Al bunu. Biraz saplayayım da git. Şimdi olduğun yerden kalk da verelim. İşte. Gel lan öldür. Yani tamam. Oy şunu alayım bari. Ben koydum sırasında. Çok iyiydi. Çarpı 5. Çam. Ne kocaman kılıç var. Görmüyorum. Neyse. Tamam. Tamam. İndim ben de abartma. Evet. Yani abartmaya da yok, haber yok da. Oğlum arkanda çon tutan mı var? Oğlum sen bizden değil mi? Evet. Oğlum neden korkuyorsun? Ben sizdenim. Neden korkuyorum oğlum? Ben sizdenim ya. Ben gidiyorum he. Hadi ben kaçar.
Oğlum. Parçalarını hayal etmiş şurada oğlum. Oğlum ben hayalimi ne dedim bana göster. Kayıttan göstereyim bana ya da bir tane kamera var. Kaç lan? Tamam mı? Al lan. Oha. Çok iyiymiş lan bu. Bunu mı çektin lan? Bir gözüne çıkayım. Görürsün. Şu an hayalim görüyor. Bu nasıl bir hayal? Kanka orada parçalarını neden? Kanka parçalarını pek göremiyorum lan. Parçanı nasıl göremiyorum? Ya arkasında olmayınca çiftlik gözüküyor. Arkasında olunca da alt şu elindeki biraz gözükmüyor. Kanka ikisini de gördüysen bunu boş versene. Tamam bak. Biz asıl savaşmamız lazım lan. Evet gitmemiz lazım. Biz gidelim bari. Ben gidiyorum. Kanka oğlum gitme lan. Gidiyorum ben vallahi. Lan yanımı yaptım. Ya şunu bak. Rahatladım ha. Kılıcı çek. Abi çok biraz. Oğlum hankel yapmış. Ha. Ay söylemiyorum lan, dilim tutuştu da. Oğlum ne yapıyorum, böyle poz mu olur? Olmaz olur mu? Olmaz olur mu abi? Oğlum abi diyor bir de ya. Neyse. Bunu yapma ama ne gerek vardı? Gerek vardı. Gerek vardı. Tamam bunu astım. Galiba bu oldu. Böyle bu şey mi? Başka bir yere gideyim bari. Oğlum burada hiç kimse yok diyecektim. Buna bak. Evet askerler, bugün burada neden varsınız? Neden varız? Sizi hazırlamak. Ne? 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 Şaka. Şaka şaka.
İyi, İçim rahatladı. Şimdi önümüzdeki gördüğünüz kişileri ya öldüreceğiz. Tamam mı? Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Çocuklar, bugün bu arkadakileri öldürmek için geldik. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Tamam efendim. Kaç kere dediniz tamam, tamam efendim lan. Söylemenize gerek yok. Tamam deseydik yeter. Şimdi saldırın. Şimdi saldırın. Allah. Saldırın. Hazır. Saldırın. Durun önce. Önce saklan şanlardan saklan. Oğlum sen nasıl askersin lan böyle? Komutansın lan böyle. Nişanın çok kötü. Demek o ne? Bunu al bakayım. Kimin nişanı? Kötüymüş. Lan yuh. Aferin. O lan ben kaldım. Hı, hadi gidiyorum. Ama bu da ölmüş. Nasıl uçtum lan orada? Ne? Neyse. Ben de gider öbürlerini öldürürüm. Kolay iş. Galiba. Onun da parası çıkacak. Bari ben de gideyim. Şuna enfekte olayım diyecektim de bu da ölmüş. Zaten bunu komutan en yakın buydu. Önce diğer öldü zaten küçük. Yürüyenlerek uçuyorum lan. Neyse. Şuna kapayım. Ha. Oğlum tek ikimiz kaldık lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gel. Gel lan. Lan hayırdır lan. <clears throat> Oğlum bak kendimi öldürmek istemiyorum. Oğlum sizin hayatlarınız önemli, bizim hayatımız. Çekil lan sen.
Al bunu. Oğlum nasıl parazit? Oğlum üstüme başka kimse kalmadı herhalde. Oğlum oraya gitmem çok uzun sürecek ama gideyim bari. Yani roketler yok yani. Roket olsaydı gösterirdim ama roket nerede bilmiyorum. Yani orada ama yakından vurunca patlıyor diye biliyorum. Ama bilmiyorum, yakından vuruyor da gibi. Gelin lan buraya. Kanka beni at. Al bunu. Şimdi sana arkadaşını atacağım. Atacağım. Sen nasıl askersin? Oğlum bak. Seni öldürürüm. Komutanın dediğini komutanın yok ettim zaten adam. Böyle beynini kanatır. Allah'ım ya. Sanki şeyler kolay. İş yapmak kolay ya. Neyse. Ben de o zaman biraz Apple'lara başlayayım bari. Apple'ların şey yapıyorlar. Zaten onunla savaşırım zaten. Güçlülerdir. Aa şurada bir oha. Yuh. İki tane var da bunlar güçlüdür. Narı galiba saklandılar. Gel lan buraya. Dur. Sana bir şey diyeceğim. İşim bitti. Sana göstereyim. Lan. Allah bunu. He? Ha, oğlum bu beni durduracak. Hadi bakayım artık hayırlı olsun yeni işin.
Birine biraz değil ama o sayılır. Tam sayılır. Şimdi Assassin'in birisi gelir bizi öldürmeye çalışır. Vallahi yani gördünüz lan beni değil mi? Evet. Oh. Oğlum senin ışınlanma yetiniz. Kıskanıyorum. Gel lan. Buraya. Dur biraz lanet etmeye çalıştım. Kanka dur o. Oğlum bunu al. At. Dur dur. Heh. Lan. Seni öldüreceğim. Tamam mı lan? Vallahi sinir. Hayırdır oğlum siz arkadaşımı böyle kapattın işte. Kapattın. Şimdi işler düşüştü. Oğlum ne oluyor lan? Dur oğlum ben öldüreceğim lan benim pay. Oha o kim lan? Kanka ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bıçağı da alıyorum. Götürüyorum. Neyse. Bıçağı da alayım. Hadi ben Oğlum benden korktu kesin de neyse. Şöyle bir vurayım. Bir tane bundan almıştım da. Şimdi adını neden bunu koyduğumuzu anladım. Da oğlum bir tane mermi koydum. Dur lan biraz daha var mı? Heh, var. Yoksa iyi olmayacak. Elime ne battı? Bu battı. Arkadaşlar ben ne yaptım ya? Dur lan daha iyi tut. Şöyle tutayım. Şimdi.
Gel lan buraya. Dur lan. Ver elime de roket alayım. Hop. Uy, bu roket nasıl lan? Bununla iyi şeyler yaparım ben. Neyse. De. Bir dakika lan. Onlar titanlar mı lan? Dur. Neyse. Oğlum, dur. Yanlış koymuşum. Neyse. Kulaklığı takmam lazım. Çok önemli. Bu kulaklık bir işime yarar diye. Dur lan bir dur bir şey. Oğlum sen neredesin? İyi. Oğlum savaştaydım. Bir tane koca meydanı öldürdüm. Oğlum çabuk gel. Titanlar savaşa. Tamam çabuk geliyorum.